Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte Brawl Stars'ta ne yapıyoruz arkadaşlar? Brawl Stars'ta bugün sizlerle birlikte yeni gelen Knockout'u sizlerle birlikte Colette'le birlikte oynayacağız. Ve kupa veriyordu arkadaşlar. Bu da çok güzel. Gerçekten çok güzel bir şey yapmışlar. Kankacığım oradan oraya ışınlansan ne olacak? Yeri arama değil. Yani Allah. Allah. Tamam tamam. Hemen. Easy peasy. Yine geliyorum gönlüme gönlüme. Bum. Allah nereye geldi lan bu? Gel buraya. Poco. Poco. Öl Poco. Poco öleceğim mi? Yine kazandık. Yani iki defa kazanmamız yetiyor. Yani adamları öldürmemiz yetiyor zaten. Bizim bir arkadaş var ya, arkadaş derken ya şey diye bir neydi? He, Volkan. Bizim sınıfta o. O da Brawl Stars oynuyor. Bir arkadaşım da Brawl Stars oynuyor. Onları kulübe davet ettim. Bir arkadaşım da oynuyordu da o geldi sonra çıktı. Oba. Gel buraya. Dynamike. Ben de. Dynamike bendesin. Yeah. Üçü de öldü. Son bir tur kaldı. Eğer rakip yenerse 3 bir maç daha atacağız. O yüzden oraya koymuşlar onu. Yoksa 3 maç yapmayacağız yani. Şurada diyor. Hain neredesin lan? Şurada. Şurada. Aha şurada. Ama bu salak mal ya. Pustuğunu zannediyor ama pusmadı normalde. Gel lan buraya. İşte bu.
Şimdi bu maçı da kazandık. Bu maçı da oynayalım. Arkadaşlar videoya yorumlarını yazabilirsiniz. Kısa mı olsun, uzun mu olsun? Ya arkadaşlar bu arada şu kim? Wanted yazıyor bak şurada. Wanted yazıyor. Öyle bir kız var böyle. Acaba Bella mi? Merak ettim. Bella olabilir. Belki hiç benzemez ki. İki kişiyi öldürdük. Bir kişi kaldı. O da zaten öldürdük. Bizim adam öldürür. Öldürdü. Abi çok easy. Bu ne? Çok easy. Belki rütbem düşük olduğundan dolayı. Gel buraya. Öl artık şeyle aynen. Bu maçı da kazandık. Tamam. Ben devam ettireceğim bu sefer. Aa, Piper da devam et dedi. Aha üçümüz de bir daha oynuyoruz. Arkadaşlar videoyu durdurabilirsiniz şu an. Durup beğenebilirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu en az yani bu videoyu 29 kişi izlerse sevinirim. Merhaba. Bu videoyu 29 kişi izlerse sevinirim arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars'a çok ilgi geliyor. O yüzden çok istiyorum ben de. İlgi geldiği için Brawl Stars'a bayağı ilgi geliyor çünkü. Ben de ilginizi arttırmak istiyorum. Geçen hafta 135 kişi izlemişti beni. Oldu herhalde o kadar ya. Aynen olmuştur. Piper yine kabul etti benimle oynamayı. Colette'i seviyorum ama bir buff gelmedi. Gelmiş miydi ya? Herhalde buff gelmişti ya. Öyle hatırlıyorum ben. Buff gelmesi lazım. Ama geldi diye hatırlıyorum ben de ya. Şöyle şu işareti atalım.
Arkadaşlar kulübün adını şu andan değiştireceğim birazdan. Sen öldün, tamam. Ölmedi lan. Kim benim 17 rütbe miydi? 17 miydi, 16 mıydı? 18 miydi? Şu an Colette'e kasıyorum. Aha bizimki yine Colette. Aa, üçümüz de Colette'ti. Piper herhalde kasıyor aynen ya. Kasıyor Piper. Arkadaşlar ben başlığını yanlış yazmışım. Brawl Stars önceki atmıştım ya. Onun başlığını yanlış yazmışım. Bundan dolayı özür dilerim. Burada. Şu andaki hiç yenilmedim bu arada knockout oynadığımda. Herhalde bunda yenilirsem beni Allah, bir kişi kaldık. Aa, çok zormuş bir kişi oynamak. Bir kişi oynamak çok zor. Ama bu maçı yenersek öyle bir şey olmayacak. Şu yanlarına gitmek istiyorum. Yani oradaydı ya. Aa, tek kaldın. Aa, çok zor işte. Bir de Piper. Bir de Piper olunca o da kötü oluyor. Ama bizim adam yine kabul etti. Ama ne istek mi yollasam ya? Güzelmiş. Tor. Arkadaşlar adını, kulübün adını AA koyacağım. Kolay girmesi kolay olsun diye. Bir de hiç kimse olmayacaktır büyük ihtimalle. Yani hiç kimse olmayacak derken şöyle bir şey demek istedim. Neydi onun adı? Adını unuttum. O arkadaşlara diyorum bana o kötü sözleri noobsun diyenlere. Gelin vs atalım. Ama teke tek adını unuttum. 31 kupa kasmışım.
Benim kulübüme gelin. Eğer bu videoyu izliyorsanız ama. Gereken kupa 2000. Kulüp adını değiştiremiyorum. Ne oldu ya? Niye? Bir dakika. Neyse. Biz oynamaya devam edelim. Ay bir dakika. Devam.
Brawl Stars forever!
Keşke bunun başka haritaları gelse gelecektir büyük ihtimalle. Ama gelecektir ya. Onda yani %5 ihtimalle gelecektir. Selamünaleyküm. Oh! Dansına ben çok gıcık oldum. Ay ne yaptım ben? Niye yanlış seçmişim? Selamünaleyküm. Frank'le yine karşılaştık. Gel Frank baba. Tek başına kaldın, ne oldu? Gidecek. He he he. He. He he, kesin kesin. Bu sefer 3 maç yaptık. Bir daha oynayacağım ben. Aha. Next oynayalım ne?
Brawl Stars forever!
Ben biri gelecek gibi herhalde. Yok, gelmedi. Ha, ama burada Albay Ruffs var. Allah. Oo, çocuk.
What's buzzing?
Bir kaldı. Kendimi doğaya biliyorum sanıyorum. Ama şey de ölmüş. Rakipteki adam da ölmüş. İlk maçı yenildik. Aha, bu beni yine alıyor yine. Allah, boşa gitti ulti. Allah, bizim adam ölmüş. Oo, Allah. Aha, yine ölmeyelim bile. Hadi kırmayalım. Son maçımız arkadaşlar bu. Bakalım son maçımızda ne yapacağız?
I'm gonna chase you and I'm gonna find you.
Bu sefer şuradan gideceğim. Aha, Barley.
You like me? Don't touch my sparkle.
Öldürdüm onu. Bir kişi kaldı. Emz de öldü ve yendik. Aa, ay yendik diyorum. Bu maçı da yendik.
Is this really happening? Look, my favorite brawler!
Ya o savaş kutusundan bir şey gelmez zaten, her zamanki gibi. Gelmeyeceğini ben de biliyordum. Çünkü abi hiç gelmiyor ya. O yüzden şu an bir maçımızı oynayalım. Sonra size görüşürüz diyeceğim. Gel buraya. Öldüm zaten. Ben yer miyim lan elma karakteri? Yedim yani. Bizim adamın ikisini Bir kaldılar. Şu an biz kazanacağız gibi gözüküyor. Ve biz kazandık. Ama ilk turu. Bizde bir kişi öldü. Rakipte de bir kişi öldü. Az kalsın ben ölüyordum. Benim adam yalnız kalıyordu. Hayır. Yeah. Ama takım arkadaşlarım olmasaydı yenemeyecektim. Bayağı bir de zorlandım. Arkadaşlar böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız 29 kişi izlerse böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Güle güle. Bay bay.